İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin De Yure tanınmasının yüz birinci yıl dönümü konulu konferans gerçekleşti. Sevr Antlaşması'nın Türkiye'ye resmi olarak devredilmesi, Milli Kütüphane Şuşi matbaalarında basılan okumaya değer kitap ve dergileri sergiledi. Rus askerleri Suriye'deki çöl mağarasında bulunan militanların komuta noktasını imha etti. Birleşmiş Milletler Yezidilere karşı soykırım kanıtları buldu. Batı Ermenistan Devlet Başkanı tarihçi Angela Deryan ile görüştü. Karen Khanlaryan ve Civan Avetisyan'ın yarattığı Gizli Ermeniler belgeselinin galası gerçekleşecek. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin Yerevan ofisinde Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin De Yure tanınmasının yüz birinci yıl dönümü konulu bir konferans düzenlendi. Açılış konuşmasıyla Batı Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Seda Melikyan konferans katılımcılarını selamladı ve bugünkü etkinliğin yakın gelecekte anavatanımızın başkenti Garin'de yapılmasını temenni etti. Daha sonra Batı Ermenistan Cumhuriyeti liderliğiyle Batı Ermenistan'ı özgürleştirme fikri üzerinde çalışacak olan Raffi Nazaryan'ı tanıttı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan'ın hukuken tanınmış olması üzerine kapsamlı bir konuşma gerçekleştirdi ve bin dokuz yüz yılından beri Batı Ermenistan'daki duruma, Ermeniler için hayati önem taşıyan hüküm ve antlaşmalara tarihsel bir atıfta bulundu. Ayrıca Sevr Antlaşması'nın imzalandığı andan bugüne kadar olan önemini sundu. Çünkü günümüzdeki durum bunun hala güncel olduğunu düşünmemize izin veriyor. Etkinlikte dünyaca ünlü opera sanatçısı tenor Vanno Tadeo, besteci Arsen Hambaryan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Fahri Vatandaşı unvanını aldılar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Milletvekili Ruzanna Haçadıryan'ın konuşmasıyla etkinlik sona erdi. Batı Ermenistan on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Uluslararası Barış Antlaşması'nın Türkiye'ye teslimi ve Amerika Birleşik Devletleri Senatosu tarafından Batı Ermenistan topraklarında Ermenistan Cumhuriyeti'nin De Yure tanınması. Barış Antlaşması'nın Türkiye heyetine sunuş töreni Salı günü saat on altıda Paris'te Dışişleri Bakanlığı'nda yeni Ermeni Devleti antlaşmanın taraflarından biri olduğu ve ek protokollere ihtiyaç duyulduğu için Ermeni heyetinin huzurunda yapıldı. Kısaca hatırlatalım.
Ana müttefik güçlerin Ermenistan'a egemen ve bağımsız bir devlet olarak tanıdığı göz önüne alınarak bin dokuz yüz yirmi yılının Şubat ayında Londra Konferansı sırasında hazırlanan ve tamamlanan bin dokuz yüz yirmi San Remo Konferansı kapsamındaki antlaşma on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide imzalanmak üzere Osmanlı hükümetine gönderildi. Müttefiklerin Bay Milan aracılığıyla Türkiye'ye teslim ettiği koşullar önceden biliniyordu. Bu koşullar katıydı ama buna değerdi ve Konstantinopolis'i Türklerden alıp hükümetinin Asya'ya geri sürülmesi konuşuluyordu ki bu durum daha da katı olabilirdi. Kimse onlar için üzülmüyor. Tüm bunlar Ermenilere ve diğer Hristiyan halklara karşı bin dokuz yüz on beşte uygulanan soykırım karşısında günahları için küçük bir kefarettir. Bu olaylar Üçlü Antant tarafından özellikle son yirmi yılda soğukkanlılıkla işledikleri insanlık ve medeniyete karşı yeni bir suç olarak nitelendirildi. Bay Millerand törenin başkanıydı. Bay de Fouquier töreni Osmanlı İmparatorluğu'nun delegelerinin dikkatine sundu. Müttefikler adına Bay Millerand onlara antlaşma taslağını verdi. Yetkililer müzakerelerin yazılı olarak yapılacağını ve Osmanlı hükümetine bir ay süre tanındığı söylendi. Yeni elde edilen belgeden elleri titreyen Tevfik Paşa heyecandan dağılmış bir sesle sadece birkaç kelimeyle yanıt verebildi. Bay Millerand beş dakika süren toplantıyı erteledi. Türk delegelerine sunulan antlaşmanın taslağı on üç bölümden ve dört yüz otuz üç maddeden ibaret. İlk bölüm antlaşmada çeşitli roller verilen Milletler Cemiyeti Paktı'nı içerir. Birden yirmi altıya kadar olan maddeler. İkinci bölüm Türkiye'nin Avrupa ve Asya'daki yeni sınırlarını tanımlıyor. Madde yirmi yediden otuz beşe kadar olan maddeler. on üç kısımdan oluşan üçüncü bölüm Türkleri antlaşmadan kaynaklanan Avrupa, Asya'da yapılacak siyasi değişiklikleri kabul etmeye mecbur etmektedir. Madde otuz altıdan yüz otuz dokuza kadar olan maddeler. Ermenistan Cumhuriyeti Milli Kütüphanesi El Değmemiş Edebiyat Bölümünün girişimiyle kütüphanenin büyük sergi salonunda Şuşi'nin Ermenice matbaasına adanmış bir basın ve edebiyat sergisi açıldı. Bu sergide El Değmemiş Edebiyat Bölümü fonlarında tutulan Şuşi'nin yayımları sunuldu. El Değmemiş Edebiyat Bölümü çalışanı Armine Mıgırdiçyan, arşivin küçük bir kısmının sergilendiğini söyledi. yüz adet kitap, gazete ve bir dergiden oluşan altı süreli yayın. Mıgırdiçyan, serginin amacı Şuşi'deki matbaaları ve bu matbaalarda basılan literatürü halka tanıtmak. Bu özellikle on dokuzuncu yüzyılda Şuşi'nin zengin kültürel ve manevi değerlere sahip güçlü bir şehir olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Artsakh halkı sadece kahraman ruhuyla değil, aynı zamanda manevi yaşamlarıyla, yazı ve edebiyata olan sevgisiyle, eğitim ve yayın faaliyetleriyle de ayırt edildi diye vurguladı.
TASS Haber Ajansı Rusya Savunma Bakanlığı'na dayandırdığı ve Suriye'deki Rus Silahlı Kuvvetleri'nin mühendislik birliklerinin başkanı Albay Andrei Kalinov'un gazetecilere verdiği demeçte Rus Silahlı Kuvvetlerine bağlı mayın temizleme uzmanlarının Suriye'nin Palmira yakınlarındaki Beyaz Çöl'de militanlar tarafından terk edilmiş ve terörist komuta merkezi olarak kullanılan bir mağarayı yok ettiğini ifade etti. Kalinov açıklamasında Suriye Arap Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin arama operasyonu sırasında mağaralar ve komünikasyon hendek sistemi bulundu. Özellikle militanlara ait iletişim, silah, cephane, belgeler içeren komuta merkezi bulundu. Mühendislik birimleri bu mağaraları imha ediyor, dedi. Muhtemelen teröristler Beyaz Çöl'de militanların aktif olarak yok edilmesi nedeniyle mağarayı nispeten yakın bir zamanda terk ettiler. Soykırıma, insanlığa karşı suçlar ve Irak'ta İslam Devleti IŞİD'in işlediği savaş suçları için Birleşmiş Milletler Soruşturma Grubu Yezidilere karşı işlenen suçların soykırım olduğuna dair açık ve ikna edici kanıtlar elde etti. R I A Novosti Ajansı'nın haberine göre konuyla ilgili açıklamayı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi oturumunda grubun danışmanı ve başkanı Karim Khan ifade etti. Khan, uluslararası standartlara ve Birleşmiş Milletler'in deneyimine göre Yezidilere karşı işlenen suçların bir soykırım olduğuna dair açık ve ikna edici ispatlar var, dedi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Amerika'dan Yerevan'a gelen Raffi Nazaryan ve Anuş Melikyan ile geçtiğimiz günlerde Ararat ülkesinin tarihi milattan önce dördüncü birinci bin yıllar başlıklı kitabın yazarı tarihçi Angela Deryan ile bir çalışma toplantısı gerçekleştirdi. Bayan Deryan, özellikle komşu ülkelerin tarihi tahrif etmeye çalıştıkları ve Ermenistan'ın tarihi topraklarını kendilerine affettikleri bu dönemde kitabın önemini dile getirdi. Kitap hakkında ayrıntılı bir tartışmanın ardından Abrahamyan kitabın finansmanını üstlenerek Fransızca yayınlamayı teklif etti. Yerevan Tarih Müzesi'nin müdürü ve Şuşi Müzesi müdürü ile de bir toplantı yapıldı. Onlarla gelecekte yeni işbirliği perspektifleri gerçekleştirilecek. on iki Mayıs günü saat on altıda Batı Ermenileri Sorunlarını Araştırma Merkezi'nde Batı Ermenistan'ın bilinçli olarak Ermeni kimliklerini gizli tutmaya zorlanan Müslümanlaştırılmış Ermenilere ithaf edilen Gizli Ermeniler adlı belgeselin galası gerçekleştirilecek. Agunk nokta net'e göre filmin senaristi, tarih bilimleri adayı Karen Khanlaryan ve aynı filmin yönetmeni Civan Avedisyan etkinliğe katılacak ve izleyicilerin sorularını yanıtlayacak. Giriş ücretsizdir. Adres Yerevan, Gülbekyan Sokak, No otuz sekiz, beşinci kat.
Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Agung adlı topluluk tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Gole Hoynar adlı eseri sunuyoruz.
Գոլենկայնի աղբրիական կպել կայտա ծերած մարջանվախ գոլենիլիլ կերտական գյալ ծամենի դև խանգյալ խանգյալ։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.